Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Van Helsing filminin heyecan verici ve karmaşık hikayesine dalıyoruz. Film, 1887-1888 yılları arasında Romanya'da, karanlığın güçlerinin son savaş için hazırlandığı bir dönemde geçiyor. Kont Dracula, gücünü artırmak için soyunu yeniden canlandırmaya çalışıyor. Bunun için Transilvanya dağlarındaki bir kalede, steampunk ögelerine sahip bir laboratuvar kuruyor ve hayatın sırrını çözen Doktor Frankenstein'ı davet ediyor. Frankenstein, elektrik kullanarak ölü beden parçalarından oluşan bir canavar yaratıyor. Bu canavar, vampir ırkının yeniden canlanması için anahtar. Ancak, mezarların açılmasından rahatsız olan köylüler ayaklanıyor ve Frankenstein'ı idam etmek istiyorlar. Kont Dracula laboratuvara geliyor ve planlarını açıklıyor. Frankenstein, yardım için Igor'a başvuruyor ama nafile. Canavarını vampirden korumak için kılıç kavruyor, ancak kendisi oluyor. Canavar, Frankenstein'ın cesedini alarak bir degirmene kaçıyor. Köylüler degirmeni ateşe veriyor ve canavar alevlerin içine düşüyor. Dracula ve UUC gelini yarasa kılığında ortaya çıkıyor ve köylüler korkuyla kaçıyor. Bir yıl sonra Paris'te, Vatikan adına görevlendirilen ve cinayetlerden aranan Azizler Tarikatı Şövalyesi Van Helsing, Doktor Vekil ın kotu yanı Bay Hyde'e durdurmaya çalışıyor. Paris sokaklarında bir genç kızın cesedini buluyor ve Notre Dame Katedrali'nde Hyde ile karşılaşıyor. Van Helsing, Hyde'i öldürüyor, ancak Hyde ölmeden önce vekille konuşuyor ve Van Helsing tekrar bir katil olarak damgalanıyor. Van Helsing, Vatikan'a gidip Kardinal Ginette ile görüşüyor ve yeni görevinin Kont Dracula'yı yok etmek olduğunu öğreniyor. 450 yıl önce yaşamış Transilvanya Şövalyesi Valerius'un oğlu kötülüğe düşmüş ve Tanrı'nın sol eli olarak bilinen biri tarafından öldürülmüş. Ölen kral oğlu şeytanla anlaşma yaparak Kont Dracula olmuş. Valerius, Dracula öldürülene kadar soyundan hiçbirinin cennete giremeyeceğine dair yemin etmiş. Van Helsing, Valerius'un torunlarına bu sözü yerine getirmelerinde yardımcı olmak zorunda. Bu sırada Kont Dracula, Igor'un yardımıyla ölü doğmuş yavrularını canlandırmaya çalışıyor. Yaşam enerjisi kaynağı olarak güçlü bir insana ihtiyaç duyuyor ve Valerius'un soyundan gelen Cingene Kralı Boris'i esir alıyor. Boris'in çocukları Prens Velkan ve Prenses Anna, Dracula'ya karşı savaşı sürdürüyorlar. Velkan, bir kurt adamı avlarken tuzağa düşüyor, ancak kurtuluyor ve Anna'yı kovalıyor. Velkan kız kardeşini kurtarıyor, ancak ikisi de uçurumdan düşüyor ve Velkan kurt adam tarafından ısırılıyor ve Dracula'nın hizmetine giriyor. Van Helsing, yardımcı Karl ile birlikte Transilvanya'ya geliyor ve yerel halkın güvensizliğiyle karşılaşıyor, daha sonra Anna ile tanışıyor.
Drakula'nın gelinleri yarasa kılıgında saldırıyor ve Van Helsing, kutsal su kullanarak Mariska'yı öldürüyor. Velkan, kurt adam kılıgında Van Helsing'i araştırıyor. Anna Velkan ile karşılaşıyor ve Velkan, kısa bir süreliğine insan formuna dönerek Anna'ya Drakula'nın bir panzehiri olduğunu söylüyor. Van Helsing, Anna'ya yardım ediyor ve Velkan kaçıyor. Anna, Van Helsing'den yardım istiyor ve birlikte Drakula'nın kalesine giriyorlar. Drakula, Velkan'ın yardımıyla çocuklarını tekrar canlandırmaya çalışıyor. Anna, kardeşini kurtarmaya çalışırken, Van Helsing Drakula'yı yok etmeye çalışıyor. Drakula, Van Helsing'i eski dostu ve kendi katilini tanıyor, ancak Van Helsing hiçbir şey hatırlamıyor. Van Helsing ve Anna kaçıyorlar. Drakula, Velkan'ı onları öldürmesi için gönderiyor. Karl, eski bir tabloda iki şövalyenin canlandığını görüyor ve birinin kurt adama, diğerinin vampire dönüştüğünü fark ediyor. Van Helsing ve Anna, yakılmış değirmenin kalıntılarında Frankenstein'in canavarını buluyorlar. Canavar, Drakula'yı nasıl öldüreceğini biliyor olabilir. Van Helsing, canavarı Roma'ya götürmeye çalışıyor, ancak Drakula'nın gelinleri ve Velkan saldırıyor. Velkan ve Verona oluyor, Velkan Van Helsing'i ısırıyor. Alira Anna'yı esir alıyor ve Drakula, canavarla takas teklif ediyor. Van Helsing, Budapeşte'deki bir baloda bir plan yapıyor. Van Helsing, canavarı saklıyor ve baloya gidiyor. Igor, Olulerle birlikte canavarı getiriyor. Van Helsing, Anna'yı kurtarıyor ve Drakula, kimliğini ortaya çıkarıyor. Uclu, binadan atlayarak kaçıyor. Van Helsing, Karl ve Anna, Valerius'un buz kalesini buluyorlar. Kale, Valerius ailesinin şatosunun içinde gizli. Uclu, kaleye giriyor ve Igor'u yakalıyor. Van Helsing, canavarı kurtarmaya çalışırken, Karl, Anna ve Igor panzehiri buluyorlar. Anna, Alira ile savaşıyor. Van Helsing, canavarı kurtarmaya çalışıyor, ancak Drakula müdahale ediyor ve yavruları özgür kalıyor. Canavar, Karl'ı kurtarıyor ve Anna, Alira'yı öldürüyor ve panzehiri Karl'dan alıyor. Van Helsing, kurt adama dönüşüyor ve Drakula ile savaşıyor ve Drakula oluyor. Ancak Van Helsing kurt adam kalıyor ve Anna'ya saldırıyor. Karl, Van Helsing'e panzehiri veriyor, ancak Anna oluyor. Anna'nın cenazesini yakarken, Van Helsing, Anna'nın cennette kardeş ve babasıyla buluştuğunu görüyor. Frankenstein'ın canavarı kaçıyor. Van Helsing ve Karl Roma'ya dönüyorlar. İşte size Van Helsing filminin özeti. Umarım beğenmişsinizdir.